Merkez Bankası politika faizini %43'e çekti. Bu karar ekonomik dengeleri sarsacak gibi görünüyor. Bankalar hemen harekete geçti ve mevduat faizlerini aşağı yönlü revize etti. Peki bu ne anlama geliyor? Tasarruf sahipleri artık daha az kazanç elde edecek. Yüksek faiz döneminin sona ermesi birçok yatırımcıyı düşündürüyor. Ekonomik belirsizliklerin arttığı bir dönemde bu durum tasarrufları etkileyebilir. İnsanlar paralarını nereye yatıracaklarını sorguluyor. Düşük faiz, borsa ve gayrimenkul gibi alternatif yatırım araçlarına yönelimi artırabilir. Ancak bu da riskleri beraberinde getiriyor. Ekonomideki dalgalanmalar yatırım kararlarını zorlaştırıyor. Bankaların mevduat faizlerini düşürmesi kredi faizlerini de etkileyebilir. Kredi almak isteyenler için yeni bir dönem başlıyor. Faiz oranları düştükçe borçlanma maliyetleri de azalacak. Bu işletmelerin ve bireylerin daha fazla kredi almasını sağlayabilir. Ancak bu durum enflasyon üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Ekonomik dengeyi korumak için alınacak yeni önlemler merak konusu. Gelecek günler bu gelişmelerin sonuçlarını gösterecek.